Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere iPhone'da ana ekrandan silinen uygulamaları nasıl geri getiririz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bazen bilmeden veya farkında olmadan arkadaşlar ana ekrandaki uygulamaları silebiliyoruz ve onları bulamıyoruz. Bunu nasıl bulacağımızı şimdi sizlere göstereceğim. Örnek vererek göstereceğim. Diyelim ki YouTube uygulamasını kaybettik arkadaşlar. Bunu nasıl bulacağımızı göstereceğim. Boş bir yere basılı tutuyorum arkadaşlar. Basılı tuttuktan sonra şuradaki YouTube'un üzerindeki işarete tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada ana ekrandan sil seçeneğini göreceksiniz. Ana ekrandan sil seçeneğine bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi burada uygulama kayboldu. Şimdi kaybolan uygulamayı nasıl getireceğiz? Bir daha sağa geliyorum arkadaşlar. Bir daha sağa geldikten sonra şöyle bir ekran geliyor. Uygulama arşivi. Buraya arkadaşlar kaybettiğimiz uygulamanın ismini yazıyorum. YouTube. YouTube yazdıktan sonra burada YouTube simgesine basılı tutuyorum arkadaşlar. Basılı tuttuktan sonra görmüş olduğunuz gibi buraya YouTube uygulaması geldi. Evet, görmüş olduğunuz gibi ana ekrandan silinen uygulamayı bu yöntemle geri getirebiliyorsunuz. Yalnız ikinci bir yöntem daha var. Onu da mutlaka görmeniz gerekiyor. Ayarlara geliyorum arkadaşlar. Burada ekran süresi yazıyorsunuz. Ekran süresi bölümüne geliyorsunuz. Geldikten sonra arkadaşlar burada içerik ve gizlilik sınırlamaları bölümü var. Buraya geliyorsunuz. Burada arkadaşlar izin verilen uygulamalar var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra tıkladıktan sonra arkadaşlar burada eğer atıyorum mail uygulaması, mail uygulaması burada aktif değilse, pasifse arkadaşlar burada ana ekrandan mailiniz siliniyor. Bilginiz olsun. O yüzden buradaki tüm seçeneklerin aktif olup olmadığına mutlaka bakın. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.